Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yüksek kalite profil fotoğrafı nasıl yapılır, onu göstereceğim. Videoya geçelim. Alight Motion'a girip birebir olacak şekilde oranlıyoruz ve devam ediyoruz. Medyadan bir arka plan seçiyoruz. Ekranı kaplayacak şekilde ayarlıyoruz. Ardından tekrar medyadan, galeriden siyah beyaz hale getirdiğimiz arka fotoyu ekliyoruz. Ayarladıktan sonra efektlerden çizgiyi ekliyoruz. Ekledikten sonra yaptıklarımı yapın. Her şeyi ayarladıktan sonra arka fotonun üstüne tıklayıp katmanı çoğalt diyoruz ve yan yana olacak şekilde ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra üste ekleyeceğimiz normal fotoyu medyadan seçiyoruz ve ayarlıyoruz. Yatay çizgi ekliyoruz. Ekledikten sonra yaptıklarımı yapın. Şimdi parıltı efekti ekleyeceğiz. Ekledikten sonra yine dikkatlice yaptıklarımı yapın. Yatay çubuk rengini beyaz yapıp karıştırma ve opaklıktan karart diyoruz. Tabi istediğiniz gibi ayar verebilirsiniz, bu size kalmış. Şimdi video olarak kaydedelim. Kaydedildikten sonra galerinizden videoya girip ekran görüntüsü alın ve bu ekran görüntüsünü tam ekran kırpın. Ve hazır. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğitim videoları devam edecek.